Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. dört Eylül Pazartesi Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa programımızı yayınladık. Elazığ'ı e, geç bıraktık çünkü çalışamadık. E, e, koşulara bakamadık. Notumuzu aldık, çalışmalarımızı yaptık. Sizin karşınıza geçtik. Evet, Elazığ'da dokuz koşu bir programımız. iki altımız olacak. Bir de geç kalmamızın nedeni biliyorsunuz filenin sultanları e, gerçekten göğsümüzü kabarttı. Avrupa şampiyonu oldu. Zorlu bir Sırbistan önünde müthiş işler attı. Gerçekten kızlarımızı kutluyoruz. Canı gönülden sevgili dostlar. Yani heyecanla maç bitti. Notlarımızı almıştık zaten. Maçı izledik. Ondan sonra programımızı e, geçtik. Evet. <clears throat> Bugüne dönecek olursak e, sevgili dostlar, maalesef e, yani pek o kadar iç açıcı olmasa da Adana'da e, gerçekten hep başla boyunla verdiğimiz safkanlar, bankolarımız başla boyunla yarış kaybettiler. İkinci altılı ganyan yüz elli üç bin beş yüz T L verdi. E, kuponumuz dörtte kaldı. E, maalesef sevgili dostlar. Dediğimiz atlar baş boyunla bitti. Yani bizim atlar kazanmış olsa yine yani e, bu meblağa yakın bir paralar yüz elli üç değil de yüz lira bir e, ikramiye alırız gibi düşünüyordum ben gerçekten. Çünkü sürpriz safkanlar son üç ayakta oldu. Üçlü ganyanını bulduk. beş yüz doksan sekiz T L, yedili plasemizi dört misli bulduk. yüz altmış iki T L verdi. altı yüz kırk sekiz T L'de oradan aldık. Ama tabii ki gayemiz büyük bir ikramiye bulmaktı. Maalesef olmadı. İnşallah bulan arkadaşlarımız vardır diyelim. Ee, varsa da güle güle harcasınlar sevgili dostlar. Gerçekten çok güzel ikramiye vermiş, e, verdi yani Adana programı. Evet, geçelim yarışlara sevgili dostlar. Evet, e, birinci koşuyla Elazığ'da altılı ganyanımız başlayacak. on yedi on beşte üç yaşlı Araplar bin beş yüz metre kuma çıkacaklar. Evet, burada üç safkanla koşuyu geçmeyi planlıyorum. Evet, burada cüzi bir e, şablon önereceğim. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirin. Benim buradaki sıralamam iki nol Dağın e, yankısı diyeceğim. Necmi Altın'la ikide bir yaptılar. Elazığ'da bin iki yüzü kazandı. Son koşusuna bir dördüncülükle ayrıldı ama ben e, inanamadım bir koşu. E, ben Dağın yankısı benim ilk tercihim, ikinci atım bir nolu Alıncahan diyeceğiz. Mehmet Taşkaya ile gerçekten Mehmet Taşkayalar e, bir ara çok formdaydı. Bu aralar birazcık düşüş yaşadı ama e, dörtte üç yaptılar. Son koşusunu bin iki yüze e, Öznilal Kudatgu e, hemen arkasında dağın yankısını da geçme başarısı göstermişti Mehmet Taşkayalar'la. Ben yarın yine etkili bir performans gelecektir. Bir, ikinci tercihimiz ve de üç nolu Öz Aras, e, Öz Aras İsa Akyol'da zaten bir kere start aldı. Onu da kazandı. altmış kilo Elazığ'da bin beş yüz metre şartlı üçü kazandı. Bu mesafede e, ben yine koşunun şanslı ismi olacaktır. İkinci birinciliğine ulaşabilir. E, buradaki sıralamamız iki bir üç. Benim tercihim bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim ikinci koşumuz bir meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kuma çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman tempoyu kim belirleyeceğine baktığımız zaman yani burada yani ağam şam şu safkan alır kaçar bir solukta bitirir diyeceğim bir koşu değil sevgili dostlar. Burada sıralamam şu şekilde oluşacak. İki nolu Al Nasip diyeceğim ben Mehmet Doğan eşliğinde, bir nolu Fırtına İbiş Ferit Yardımcı'yla ve de beş nolu İmtihan diyeceğim Mehmet Emin Doğan eşliğinde. O da Elazığ'da bin beş yüz ve bin iki yüzü bu mesafede e, Ay, Ay Borahan kazanmıştı Ferit Yardımcı'yla. Arkasında o gün için sürdürek favoriydi Mehmet Emin Doğan eşliğinde piste çıkmıştı. Ee, iyi bir koşu çıkarttı ama maalesef ikincilikten öteye gidemedi. Yarın bu şanssızlığını kırabilir. beşte ihmal etmeyeceğiz. iki, bir ve beş benim sizlere önereceğim bu üç safkan olacak. Evet, geçelim üçüncü koşu. Şartlı dört yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşımız at binecekler. üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kuma çıkıyor. yedi safkanımız yer alıyor. yedi, yedili plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor. iki ile beş nolu safkanlar ekürü, dört ile yedi nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada iki nolu safkanımıza başlayacağız. Mehmet Şakir eşliğinde ilk tercihim, ikinci atım üç nolu Trenitta diyeceğiz. Yunus Çelikbaş eşliğinde piste çıkacak. dört nolu safkanımız Eküller Burhan Sarıdal eşliğinde ve de bir nolu Asabi diyeceğiz. Yani burayı kapatmaya kadar gittik sevgili dostlar. Gerçekten zor bir koşu. Yamak iki sınıfındaki apranti arkadaşlarımız at bilecekler. Ee, yani bana zor geldi. Burası iki, üç, dört, bir e, şeklinde yazdık mı burayı kapatmış olacak. Yani yeğen, Yetimoğlu. E, ben dışarıda bıraktım ama son iki yarışından dolayı ben birazcık dışarıda bıraktım. Mesafe biraz daha uzun olmuş olsaydı yani Muhammed Baran Çakmak'la yazacaktım ama geri planda bıraktım. O yüzden e, ona şans vermedik. Dileyen arkadaşlar abi bu kadar at yazmışken onu da yazalım diyen arkadaşlar zaten cüzi bir kupon olacak. altıyı da işaretleyebiliriz. Bir sürpriz yapabilir.
Evet, geçelim dördüncü koşumuza. İkinci altılı ganyanımız başlıyor. Handikap on beş, üç ve yukarı İngilizleri bin beş yüz metre kuma çıkıyor. on bir safkanımız yer alacak. Evet, burada Altuğ Bey gözümüze çarpan ilk safkan Mehmet Emi, e, Mehmet Doğan eşliğinde e, Elazığ bin dokuz yüzü kazandı. Diyarbakır Handikap on dört bin dokuz yüz, Elazığ Handikap on üç yine kazandı. Yani bir tek mesafenin kısa oluşu bakalım e, etkilenebilecek mi bu kısa mesafeden ve yedi günlük aradan gelmesinden dolayı ben yanına rakip önereceğim. İlk tercihimiz iki, sonra yedi nolu Baba Nosuhi ve de dokuz nolu e, Room for Peak, herhalde öyle okunuyor. Ferit Yardımcı eşliğinde piste çıkacak. İkinci kez kendisine buluştular. iki, yedi ve dokuz benim dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Yani burada Mehmetov geçen koşusunu e, Elazığ'da handikap on beş bin dokuz yüzü kazandı. Arkasından bir üçüncülük elde Altlu Bey kazanmıştı o koşuyu. Bir üçüncülük elde etti ama ben geri planda bıraktım. Tercih size bırakacağım. iki, yedi, dokuz diyerek ikinci altılı ganyanımıza böyle e, başlangıç yapmayı düşünüyorum. Evet, geçelim beşinci koşu. Bir maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre kum on iki safkanımız yer alacak. beş ile on nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada baktığımız zaman evet burada e, liderliği, yani burada e, üç nolu safkanımız ilk startında maalesef e, bir derecesiz kalarak pistten ayrılmıştı ama ayağına ben seri bir safkan olarak gözüme çarptı. Bir Kayızberg orijini seksen dört günlük bir ara. Yani bunun sorunları herhalde giderildi gibi görünüyor sevgili dostlar. Ben üç nolu safkanımıza dikkat diyeceğim. Ee, üstüne durarak sonradan on, dört ve iki bu safkanlarda ihmal etmeyeceğim. Sarpbek, Sapbak, e, Sepbak herhalde öyle konuyor. Sepbak. on nolu safkanımız sanki yarışı çalacak gibi görünüyor ama geri kalan safkanlarda yabana atılmayacak gibi görünüyor. üç, on, dört ve iki şeklinde bir sıralamam oldu. Evet, geçelim altıncı koşumuza. Profesör Doktor Mustafa Temizer koşusu olacak. dört yaş Araplar bin altı yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yaptığı üst üste Elazığ handikap on altı ve şartlı dördü bin altı yüzde kazanma başarısı gösteren İsa Katar eşliğinde dördüncü kez buluşan Mir Aslan'ı diyeceğim ve kenara çekileceğim. Yarın benim hem iki altılıda bağlayan bu koşuda Banko ismim olacaktır. Bir nolu Mir Aslan'ı. Evet, iki nolu Muro Başkan ve de üç nolu Tilki Andera. Yani bu iki safkanı da arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. Bir Mir Aslan'ı Bankom. Evet, geçelim yedinci koşu handikap on üç, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlük ayarımız da bu koşuyla başlayacak.
Evet, koşuya dört nolu Uçan Ejderha'la başlayacağız. Ferit Yardımcı eşliğinde ilk tercihimiz olacak. İkinci atım dokuz nolu Nal Kıran İsa Akyavuz'da ve de üç nolu Temel Şah Yunus Çelikbaş eşliğinde iyi bir performans gelmesini beklediğim son ismim olacak. Evet, baktığımız zaman denk bir mücadele ama bu üç safkan yeterli olacağını düşünüyorum. dört dokuz üç benim yedinci koşudaki sıralamam. Evet, sekizinci koşu şartlı dört dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini bir nolu Çevik Vakit ve de yedi nolu safkan ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da iki safkan yazdık. Yani üç safkan yazmış gibi olacağız. Onlar kimler? iki nolu Çevik Vakit ve iki nolu Kristina diyeceğiz. Bu koşu için bir iki benim bu koşudaki önereceğim iki safkan. Evet, geçelim dokuzuncu koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Meydanın üç yaş Araplar bin iki yüz metre kuma çıkıyor. on iki safkanımız yer alacak. Evet, burada on iki nolu Göze Çarpan'la başlayacağız. Mehmet Taşkaya ile start alacak. Son yaptığı işini İsa Akyoz'da nefesin gülünü kazandı. O koştu hemen arkasında bir ikincilik elde etmişti. Yarın daha hazır geleceği bu koşuya Mehmet Taşkaya'larla e, iyi bir koşu çıkartması demek. on iki benim ilk tercihim, ikinci atım on bir nolu Gelincik Çiçeği Mehmet Ali Aktürk eşliğinde, dokuz nolu Dilde Hanım Ferit Yardımcı'yla, sekiz nolu safkanımız ilk defa piste çıkacak. Ben çalışmana baktım, gayet başarılı, gayet iyi buldum. Necmi Altın eşliğinde sekizde kenara atmayacağız. Kuponumuzu iliştireceğiz. Ve son olarak da dört nolu safkanımız Yusuf Cengiz eşliğinde ikinci kez buluştu. İlk start Diyarbakır'da bir altıncılık, arkasına Elazığ'a geldi. bin iki yüzde güzel bir üçüncülük elde etmişti. Ben e, Yusuf Cengiz'de iyi bir koşu gelmesini beklediğim son ismim olacak. Evet, sıralamamız on iki, on bir, dokuz, sekiz ve dört şeklinde oluştu sevgili dostlar. Evet, Elazığ programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, tekrar tekrar e, filenin sultanlarını canı gönülden tebrik ediyorum. Bize bu güzel gururu yaşattıkları için sevgili dostlar. Evet, herkese bol şanslar hem Bursa hem Elazığ programı için. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bol şanslar diliyorum sevgili dostlar.